Gelişmiş yapay zeka teknolojisiyle herkesin kullanabileceği kolay ve etkili bir güvenlik çözümü Plus One Smart'ı keşfedin. Harekete dayalı algılama yanlış alarmlara yol açabilir. Bu durum hem güvenliği hem de kullanıcı deneyimini olumsuz etkiler. Kamera Plus güvencesiyle üretilen yapay zeka destekli akıllı kameralar, insan hareketini algılama yeteneğiyle alarm sistemlerinde yeni bir dönem başlatıyor. Kameralar sürekli olarak izleme yapar ve algıladığı hareketler üzerinde yapay zeka destekli analizler yapar. Böylece sadece insan hareketi algılandığında alarm sinyali oluşturur. Algılama gerçekleştiğinde akıllı kamera anında bir alarm sinyali gönderir ve bu bilgi alarm haber alma merkezine anında ulaşır. Bu süreç otomatiktir ve alarm sinyalleri 7/24 izlenir. Herkesin rahatça montajlayıp kullanabileceği bu yapı için teknik servis personeli çağrı merkezi üzerinden sizlere yardımcı olabilir. Montajın kolaylığı ve çağrı merkezi üzerinden destek sayesinde lojistik maliyetleri büyük ölçüde azalır. Bu yeni nesil alarm sistemi yanlış alarm oranını büyük ölçüde düşürür. Bu sayede gereksiz stres ve endişe minimize edilir. Bu sistem alanınızın sürekli ve etkin bir şekilde izlenmesini sağlar. Böylece güvenliği önemli ölçüde artırır. Kolay kullanım, azalan yanlış alarm oranları ve artan güvenlik genel yaşam kalitenizi artırır. Bu yeni alarm sistemi güvenliği sağlarken aynı zamanda hayatınızdaki huzuru ve rahatlığı artırır. Alarm sistemleri artık sadece bir güvenlik tedbiri değil, aynı zamanda yaşam kalitesini artıran bir araç haline gelmiştir. Kamera Plus güvencesiyle geleceğin güvenlik sistemlerini bugünden deneyimleyin.